Koyar. Merhaba arkadaşlar.
Gidelim. Insane Nancy'ni birazdan yaparız. Çok merdivenin
Bu videoyu istiyorsan
bulmak için baba beni nereye götürüyorsun deyip deyip duruyor. Merak mı ediyorsun Bars?
Evet babacım.
Ne?
İçin yani bayağı
Bozuyor.
Oğlum gel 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 gel. Ben de yanıma hiçbir şey almamışım dostlarım. Sıfır yani. Ya
Yani
hayatının %95'i madende geçmiştir. Yani Mineshaft'ler diyebilir dostlarım. Beni hipnoz etmeye çalışacağım önce bakın. Hipnoz edici silah aldım yanıma. Hipnoz ettikten sonra da mob picker alacağız. Jetpack mi var arkasında acaba? Billy! Vallahi Billy dostlarım.
Bir yoktu. Hapımızı kesebilirdim boyuyor. Yani hapımızı kesebilirdim ama taksıyordum birden. Hapımızı geçiyordum bittikten sonra bunu herkes biliyor. Ben de öyle. Yani bir dakika. Yani ben biliyorum.
Gidelim. Insane Nancy'ni birazdan yaparız.
Boyuyor.
O zaman Beggar, dilenci Minecraft efsanesi. Her şeyinizi çalan Beggar efsanesini nasıl bulacağız? Göreceğiz. Kafamda birkaç plan var Bars.
Yani bu video bittikten sonra boyuyor.
Hadi bakalım. Bastım. Şimdi Minecraft'ın dilenci efsanesi Beggar'ı ortaya çıkartmak için dostlarım bu taiga biyomuna geldik.
Gidiyorsun.
Yani bu kara ağaçların olduğu biyomda diyebiliriz.
Hapımı
Normalde Beggar'ın ortaya çıkmasının yolu biraz uzun ama biz daha kısa bir yolunu yapacağız bugün Bart senle. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum senden, tamam mı Bart'cığım? Olay şu. Sen bir tane ufak bir ev yap, tamam mı? Hatta dostlarım Bart yanına sandık aldı, elmas aldı. Beggar envanterimizdeki ya da bizim evimizdeki eşyaları çalsın diye ufak bir ev yapacağız, tamam mı? Ve bu evin dostlarım içine belli şeyler koyacağız. Ve bu şekilde Beggar'ı buraya çağırmış olacağız. Beggar da bakalım elmaslarımızı çalacak mı çalmayacak mı?
Bunda ne yapabiliyorum,
Bunu göreceğiz. Topluyor musun oğlum Bart'cığım?
Topluyorum babacım. Bir sürü oldular ama bir sorun var.
İnternet ama da
Nasıl bir sorun var onu anlamadım. Biraz sor bakayım.
Bu dilenciye direkt elmas versek olur mu? Yoksa sürekli bizden eşyalar çalmasın.
Ya oğlum ona veremiyorsun ki elmas. Yani dostlarım Beggar'a gidip ya ben sana elmas vereyim bak benden elmas çalmayı bırak diyemiyorsun. Çünkü Beggar efsanesini görmek için zaten onun sizden bir şey çalması gerek. Yoksa Beggar efsanesini göremezsiniz. Dilenci Beggar efsanesini. O yüzden de yani sizden bir şey çalması gerekiyor. Bir de bizim şu şeye ihtiyacımız var bak şunlara Bars. Gördün mü? Spruce sapling. Yani ne bu? Bu ağacın fidanı mıdır nedir işte ondan lazım bize. Onlardan da bayağı düşürmeye çalış Bars. Hatta böyle ağacın bak buralarında düşer yani. Bunlardan düşürmeye çalış bol bol. En az bundan bana 20 tane falan lazım. Şöyle uygun bir yerde ev yapacağız dostlarım Bars'la beraber. Ve direktman buraya geliyorum şimdi şöyle. Evin ne kadar güzel gözüktüğü önemli değil. Şöyle birazcık lan ne yaptım ya? Ne yaptım? Yanlış şeye çevirdim dur. Şöyle birazcık dostlarım çit yapmak istiyorum, tamam mı? Çit önemli. Evimiz güzel gözüksün, tamam yani. Şimdi çit nasıl yapılıyordu lan Minecraft'ta? Unuttum. Aa, paslanmışım dostlarım. Minecraft'ta çit nasıl yapılır şu an unuttum biliyor musunuz? Nasıl yapıyorduk çit harbiden? Şöyle şöyle mi koyuyorduk? Böyle koyuyorduk. Yok tam tersi değil mi? Fazla çubuk yaptık. Neyse tamam sıkıntı yok. Hatırladım hatırladım dostlarım. O kadar da paslanmamışım. Bunları koyduk. Göstereceğim, izleyin tamam mı?
Hayır, hayır, hayır.
Bakın. Şöyle şuraya geliyorum. Birkaç tane de tabela yapacağım, tamam mı? Şimdi bas bak tam sandığı şuraya koy. Tam ortaya koy. Evin ortasına koy bas sandığı. Şunu toplayayım dostlarım, lazım olacak bunlar da çünkü. Bunları alıyorum alıyorum alıyorum. Heh, sandığın içine elmasları koy şimdi Barç'ım.
Elmasların hepsini mi koyayım?
Hepsini çalacak oğlum, hepsini koy. Tam ortaya koy. Şöyle tamam, bırak şimdi onu. Gel şimdi dışarıya Bars benle. Dostlarım, ilk olarak yapmamız gereken şey evin çevresini, bakın evin çevresini komple şu fidanlarla şey yapmak. Yani böyle fidanlarla dostlarım, bu Begar efsanesi videosunu hatırlayanlar vardır. Bunu belki hatırlarlar. Fidanlar sayesinde dostlarım Begar'ın dikkatini çekiyor olacağız. Begar çünkü fidanları takip edebilen bir efsane.
Ben açıyorum böyle.
Koy Bars, koy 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 koy.
Yani açıyorum ki o tam video çekmiyorum böyle.
Şöyle şuraya da gelelim, koyalım. Evin bütün etrafını şu şekilde böyle fidanlarla kapladık. Tamam mı? Bu bir yapacağım şey. İkincisi, buraya da dostlarım I have diamonds yazıyoruz. Yani elmaslarım var. Hatta bir kez daha yazayım. Şöyle diamonds. Yani benim bir sürü elmasım var. Benim elmaslarım var diye bir tabela koyduk buraya. Ve bu evin kapısını kapatıyoruz Bars'cığım. Uzaklaşıyoruz. Gel benimle. Hadi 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 hadi.
Bu taktiğin olacağından emin misin?
Yani olacağına emin miyim bilmiyorum. Begar'ı uzun yıllardır görmüyoruz dostlarım. Olacak mı olmayacak mı göreceğiz yani. Evi bir uzaktan izlememiz lazım aslında tam olarak. Onu yapsak daha iyi olur. Gel şöyle. Gel şöyle yukarı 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 gel Bars. Ağaca çıkabilir misin yukarıya? Çıkarsın çıkarsın. Sen var ya her yere çıkarsın Bars. Her yere. Geliyorum şöyle. Evimiz nerede bizim tam olarak?
Abi çıkar.
Şöyle geliyorum. Geliyorum. Eve bir bakmak lazım. Ev orada, tamam. Buradan direkt şöyle yere dostlarım. Şuraya ağacın üstünde falan bekleyeceğiz. Ve Begar'ın eve gelmesini görmemiz lazım. Ne kadar sürer bilmiyorum. Şuradan direkt bakın kapıyı göreceğiz. Direkt ben buradan bakacağız. Begar'ı bazen göremeyebiliyoruz bu arada. Begar'ın çünkü kafası yok dostlarım. Bazen kafası da olduğu söyleniyor. Ekranda görüntülerini görüyorsunuz. Ama şu anda hani en iyi açıdan izliyorum karşıyı. Bakalım Begar gelecek mi gelmeyecek mi? Bars, bir şey görebiliyor musun?
Yok babacım, göremiyorum ama dürbünümüz var, merak etme. Dürbün sayesinde buradan her şeyi görebiliriz.
Versene Bars bana dürbünü. Heh. Aferin oğlum. İyi ki yanında getirmişsin. Dur bakalım şimdi bir şeyler var mı? Bakıyorum. Bars. Geliyor lan galiba.
Ama
Baksana.
Babacım, o ne öyle? Yok olup olup geri geliyor.
Evet. Begar böyle bir şey işte. Her saniye onu göremiyorsun Bars. Bir de kafası yok, görüyor musun?
Görüyorum babacım. Ne yapacağız?
Bilmiyorum Bars. Düşünmeye çalışıyorum.
Every emotion begins with a note. Every scent carries a vibration.
İçeri girdi bak, büyük ihtimal elmaslarımızı çalıyor.
O zaman onu yakalayalım baba.
Aynen öyle Bars. Mob Picker sende kalsın. Hadi bakalım gel benimle.
Peki babacım.
Bak
Onu yakalayacağız. Buna eminim.
Ben bunu boyuta bat boya eğer bu video istiyorsan
Tamam şimdi. Bak bu yok olabilir yine Bars, tamam mı? Çok dikkatli olman lazım. Saniyelik bir şekilde Mob Picker alman gerekiyor.
Peki babacım.
kaçırıyorum. Bat var ya senin de aynı çıktı.
Selamünaleyküm Begar, ne haber? <laughs> Tamam, hipnoz oluyor, hipnoz oluyor, sakin ol. Hipnoz oluyor. Bars biraz hipnoz olsun, tamam. Al şimdi Mob Picker'a. Lan yok oldu.
Lanet olsun babacım. Ah, bana vurdu. Kaçırdık.
Nerede nerede? Ah, ayağı burada. Oğlum dağıldı mı? Bir şeyler oldu. Bars dikkatli ol. Hangisini Mob Picker alacağız? Ayağını mı kolunu mu?
Babacım, hissediyorum. Hala burada.
Tamam tamam Bars tamam. Aa, arkamda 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 arkamda. Arkamda yine gitti. Yine gitti. Tamam burada. Bars Mob Picker. Bars Mob Picker al. Lan kaçıyor.
Merak etme babacım. Onu yakalayacağız.
Bars ama daha hızlı olman lazım oğlum. Direkt yakalamamız gerekiyor. Mob Picker'ı istersen bana ver.
Yok babacım. Ben hallederim. Sen onu yakala yeterli.
Gitti ki oğlum, nasıl yakalayacağım ya? Çok karışık şu anda bu işler. Onu nerede bulabiliriz? Yine ayrılabilir bak, haberin olsun. Yine ayrılabilir. Aa Bars burada. Lan of ya. Resmen bizde oyun oynuyor Bars. Oyun oynuyor.
Sakin ol babacım. Burada. Ah. Ah. Sinirleniyorum.
Sinirlenme Bars, sinirlenme. Sadece Mob Picker al bak. Sinirlenmeye vaktimiz yok şu anda. Mob Picker al sadece. Bak ayağı burada. Ah ayağım. Seni...
Baba burada bir yerde.
Oğlum onu ben de biliyorum. Onu ben de biliyorum. Aa! Lan yeter ha. Yeter vallahi bak sıkıldım. Harbiden sıkıldım ya. Aa! Oğlum seni var ya.
Bana da gelmiyor ki babacım. Bana gelse alacağım. İşte burada.
Aa! Bars ne yaptın? Ulan Bars.
Babacım çok komik değil mi? <laughs> Birbirimize vurduk babacım. Ama çok sinirleniyorum. Ne hissediyorum? O burada bir yerde. Merak etme baba. Pençelerimi kullanacağım. İşte burada. Seni sersem.
Bars sakin ol oğlum. Pençelerini kullanman bir şey ifade etmiyor.
Ediyor babacım. Merak etme. Pençelerimle onu yakalayacağım. Pençelerimi kullanacağım ve onu yakalayacağım babacım.
Oğlum pençelerinle nasıl yakalayacaksın? Mob Picker'ı eline al diyorum sana ya. Ya da bana ver Mob Picker'ı. Bak yakalıyordum ha. Yakalıyordum. Bir de gitmiyor buradan yani, hep bizimle uğraşmaya çalışıyor Bars. Bizden memnun herhalde. Ah. Gitti yine. Burada. Ha! Ya Allah'ım ya. Of Bars ya.
Merak etme baba. Vakti gelecek. Hepsinin vakti gelecek. İşte yine kaçtı.
Bir şeyin vakti gelecek yok Bars. Biz böyle durursak avel evvel daha onu yakalayamayız. Ben sana söyleyeyim.
E ne yapacağız babacım o zaman? Mopikra da alamıyoruz.
Sen şu Mob Picker'ı bana ver Bars. Bana ver, tamam mı? Mob Picker işini benim halletmem lazım çünkü. Böyle olmuyor.
Peki babacım. Hissediyorum. Burada, arkamda.
Tamam işte bu Bars. Bak vurdun, gördün mü?
Vurdum babacım. Başardım.
Ben de Mob Picker aldım. Oh be sonunda ya. Vallahi rahatladım Bars ya. Gerçekten rahatladım ya. Demek ki bizim rolleri değişmemiz gerekiyormuş. Hadi yürü geri dönelim.
Billy, pizza ister misin? Sana pizza getirdim bak. Al, karnın acıktıysa yersin biraz. İster misin? Hop, vermeyeceğim ki. <laughs> Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Pizza miza vermeyeceğim.
Ne yapıyorsun Buğra oğlum? Billy'yle oyun mu oynuyorsun ya? Delirtmişsin çocuğu.
Baksana Boralo delirdi. <laughs>
Ama Buğra, sen gerçekten ayıp ediyorsun. Neyse babacım, bu efsaneyi de bildiğinin yanına mı koyacağız?
Öyle yapacağız Bars, evet. Ne yapacaklarını merak ediyorum. Bak izle şimdi, hop. Çıkarttım şu an Begar'ı. Acaba ne yapacaklar? Aa Billy'e bak saldırıyor. Hayır saldırmıyor. Aa sarıldılar.
Oha babacım.
Yuh.
Pizza için kavga ediyorlar Buğra.
Görüyorum Borolo.
Pizzayı bile yedi valla. <laughs> Evet, şimdi sırada Entity 0 ya da Insane var Bars. Hangisine gidelim?
Babacım, bence Insane'e gidelim. Bir ona bakmamız gerek. Onu gerçekten merak ediyorum. Tamam mı?
Olur Bars, olur, tamam gidelim. Butona basmamız gerekiyor. Insane garip bir efsane. Ama bunlardan daha kolay yakalarız. Bastım.
Babacım, nereye geldik?
Insane buralarda bir yerde. En son aldığım bilgiye göre burada saklanıyordu Bars. Lan aşağıya bak Bars.
Oha babacım, aşağısı pes pembe.
Evet. Insane sırf bulunmamak için böyle bir yerde saklanıyor. Görüyorsun değil mi? Ama Insane'i biz bulmaya geldik. Alacağız onu ve buradan gideceğiz Bars. Hadi aşağı inmemiz lazım.
Ne alaka ya? Oo.
2.
Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Hayır ya. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Bu arada bu video YouTube'dan. Seni çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videonun bu kadar. Bye bye. Bye bye. Bye bye.